Asıl önemlisi ise Demokrat Parti'nin varlık nedeninin toprak reformuna muhalefete bağlı olması ve köy enstitülerinin toprak reformunun ön koşulu olmasıydı. Oysa Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu Adnan Menderes ve muhalefetin tüm çabalarına karşın mecliste kabul edilmişti. Köy enstitüleri var oldukları sürece toprak reformu uygulanabilecekti. İşte bu nedenle de enstitülerin bu işlevlerine son vermek gerekiyordu. Demokrat Parti'yi bu düşüncesinde kırsal kesimin geri kalmışlığından çıkar sağlayanlar ve enstitülerin öncüsü olduğu düzeni bu çıkarlar için tehlikeli görenler de destekliyordu. Köy enstitüleri yıkılışa götüren eleştiriler bu gerçekten kaynaklanmıştı. Bazı çevrelere göre köy enstitüsü sistemi Türkiye'deki toprak mülkiyeti düzeni için çok ciddi bir tehlike oluşturuyordu.
O zaman toprak reformu belki yeni bir partinin kurulmasına egemen oldu ama sadece toprak ağaları değil köy enstitülerini istemeyenler. Başkaları da var. Özellikle siyasetçi istemiyor. Çünkü köy enstitülerinin öğretmenleri çoğalıp köye gittiği zaman halkı bunlar bilinçlendirecekler. Köy enstitülerinde geniş bir demokratik hava vardı. Geniş bir eleştiri havası vardı. Bunlar aynı o yaşadıkları havayı köylere de götüreceklerdi. Bilinçlenen köylü daha iyi insanları seçebilme yeteneğine sahip olacaktı. Köy enstitülerinin yüksek kısmı açıldı. O sanki köy üniversitesinin fakülteleri gibi 8 kolda yetişti ve bunlar köy enstitülerine öğretmen olacaklardı. Bunlar da çok iyi seçilebilme özelliğini kazanıyorlardı. İşte bu bilinçli seçmen ve onların seçecekleri farklı durumda yetişmiş öğretmenler bazılarının yerlerine geçebileceklerdi. Bu siyasetçileri korkuttu. Yani siyasetçi geniş tabandan gelen halkçı, cumhuriyetli, laik insanlarla ortaklık kurmak istemiyordu. Siyasetçi bu nedenle karşıydı. Toprak ağası o nedenle karşıydı. Köydeki <clears throat> din lideri, tarikat lideri köye öğretmen gelince durumunun sarsılacağını gayet çok kısa zamanda gördü. Onlar karşı oldular. Bir de bürokrasi karşı oldu.
O günlerde Türkiye'de bir seferberlik havası vardı ve bu hava sadece öğretmeni, milli eğitim müdürlerinin değil, valiyi, kaymakamı, muhtarı da ilgilendiriyordu. Onlar oturarak iş yaptıklarını sandıklarından ciddi ciddi çalışmaya pek iyi gözle bakmadılar ve onlar da özellikle eleştiriye tahammül edemediler. Çünkü öğretmen kendi okulunda müdürü nasıl eleştiriyorsa kaymakamı da öyle eleştirebileceğini zannetti. Eleştirince de tepki duyuldu.
Eleştiriler nedenle haklı ya da haksız olursa olsun değişmeyen tek gerçek köy enstitülerini eleştirenlerin toprak reformu girişimine de karşı çıkan çevreler olmasıydı.
Ankara'da bir doğulu ağa ile karşılaştım. Bu doğulu ağa Moskova Harp Okulu mezunu Kinyas Kartal, Vanlı ağa. Bir ara milletvekili de oldu. Yaş haddi nedeniyle de açılışta meclisin doğal başkanlığını yaptı. Bunu sordum. Ağa, diyor Sabri Tığlı, sen bilirsin Halk Partisi Türkiye'ye komünizmi getirmek için mi köy enstitülerini kurdu? Yok canım demiş. Onlar benim kadar komünizmi bilmezler. Bak ben sana söyleyeyim. Benim köylülerimin işlerini, ilçe işlerini ilçe merkezlerinde, il merkezinde benim adamlarım yapar. Muhtarın kararlarını benim adamlarım yazar. Doğum ölüm kağıtlarını benim adamlarım doldurur. Hatta askere mektubu benim adamlarım yazar. Gelen mektubu benim adamlarım okur. Tabii bunun karşılığında alırlar. Şimdi benim köylerimden iki tanesine Akçadağ Köy Enstitüsü mezunu iki öğretmen geldi. 6 ay sonra bu köyler bana biat etmekten çıktılar. Bütün bunları öğretmen yapıyor. Askere mektubu öğretmen yazıyor. Gelen mektubu öğretmen okuyor. Muhtarın kararlarını öğretmen yazıyor. Doğum ölüm kağıtlarını öğretmen dolduruyor. Ve bedava yapıyor. Biz anladık ki eğer bu köy enstitüleri 10 sene devam ederse doğuda ağalık ölecek. Sen diyeceksin ki halkın uyanmasını istemez misin? İsterim, istemesini isterim ama ben sağlığımda ağalığımın öldüğünü görmek istemiyorum. Onun için biz doğulu ağalar toplandık. Köy enstitülerini kapatırsanız oyumuz size dedik. Söz verdiler, oyumuzu verdik ve kapattırdık diyor.
Savaş yılları içinde 39'dan başlayarak 45'e kadar alabildiğine kara borsa vurgunuyla palazlanan ticaret burjuvazisi vardı. Halk Partisi içinde toprak ağaları egemendi. Yani Halk Partisi içindeki toprak ağaları, savaş yılları içindeki palazlanan ticaret burjuvazisi ve Atatürk devrimlerine karşı olanlar 1946'da meclisi oluşturdular ve sağ kanat, Halk Partisi'nin sağ kanadı hükümeti kurdu. Recep Peker'i başbakanlığa getirdiler. Peker programının birinci maddesi köy enstitülerini millileştireceğizdi. Oysa ki Türk tarihinde gerçek milli niteliğini taşıyan tek kurum köy enstitüleriydi. Millileştirmekten anladığı neydi bilemiyoruz. Ondan sonra büyük bir isyan bastırılıyormuş gibi köy enstitülerine karşı saldırıya geçildi. Tıpkı erimin balyozla insanların üzerine gitmesi gibi köy enstitülerinin üzerine siyasiler balyozla gitmeye başladılar.
Toprak reformu yasası mecliste tartışılırken Cumhuriyet Halk Partisi içinde oluşan muhalefetin bir partiye dönüşmesiyle kurulan Demokrat Parti iktidara gelince köy enstitülerini tamamen ortadan kaldıracaktı. Çiftçiyi topraklandırma kanun tasarısı mecliste tartışılırken bu muhalefeti başlatan ve daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayrılarak Demokrat Parti'yi kuran Adnan Menderes'in büyük toprak sahibi olması bir rastlantı değildi. 1942'de mecliste köy enstitülerine en sert eleştiriyi yapan ve bu girişimi varlık düşmanlığı olarak değerlendiren milletvekili Emin Sazak da büyük toprak sahibiydi. Sazak, belki toprak sahibi olduğum için böyle düşündüm sanılabilir. Ama eğer bunun memlekete yararı bulunacağı kanısında olsaydım, memleketin selameti için canını veren arkadaşlarım gibi ben de malımı vermekten çekinmezdim. Padişahı devirdik, halifeyi kovduk, şapka giydik, Latin harflerini kabullendik, tekkeyi kapattık, bazı gerekçelerle varlık vergisini bile kabul ettik. Fakat bunu kabul edemiyorum. İktisadi işler şakaya gelmez diyerek enstitülere karşı çıkıyordu.
Tabii onlar kendi çıkarları zarar göreceği için karşı çıkıyorlar konuya. Emin Sazak'ın bir sözü var, çok tipik ve öyle sanıyorum ki köy enstitülerini ve köy enstitülerinin amacını anlatmak için bundan da daha güzel bir söz söylenemez. Eleştiri olarak söylenmiş bir söz. Köy enstitü çıkışları eleştirmek için söylenmiş. Diyor ki bu çocukların her biri kendini bir Atatürk sanıyor diyor. Bu çok güzel bir söz. Yani amacı çok iyi ifade ediyor. Ayrıca başka söylemleri de var büyük toprak sahiplerinin. Mesela yine Emin Sazak'ın bir sözü var. Bu adamlara diyor, köylüleri kastederek toprak verseniz ne olacak diyor. Makina bende diyor, tohumluk bende, para bende, yine bana gelecekler diyor. İşte o zaman toprak reformuna girişilmeden önce yapılması gereken hazırlıkların önemi çok iyi belirmiş oluyor. O hazırlıkları yapmadığınız zaman bir toprak reformunun başarı şansı yok. Orada da eğitim önemli bir faktör olarak tekrar öne çıkıyor.